Mert'le konuşuyor. Mert'ten ne bu?
Ama bazen de hiçbir şeyin adını koymaya gerek kalmaz. Her şey oradadır. Sadece birinin onu görmesini beklemektedir.
Bunu benim için yapmış. Zehra. Nereye gitti? Ne yapıyorsun sen? Niye kalktın?
Acıkmıştım.
Tamam, tamam bırak sen, bana bırak. Gel. Yavaş.
Ben bir de çay yapacaktım ayağımın ağrısı için.
Çay istiyorsun. Tamam dur, bekle. Gel. Otur sen. Çay istiyorsun.
Ben su kaynatmıştım zaten. Bir de bir karışımım var orada dolapta.
Tamam. Burada mı?
Aha evet.
Bunu. Tamam tamam kalkma sen.
O bir de şurada kavanozdaki.
Bu. Yeter mi?
Aha yeter.
Bu biraz demlensin. Evet. Şimdi ne istiyorsun? Ne yemek yapayım?
Nasıl yani? Söylesem yapabilecek misin?
Elbette yapacağım.
O zaman ekşili sulu köfte istiyorum. Yapabilir misin?
Yaparım tabii ki ya. Ne var ki onu yapmakta?
Daha neler?
Tamam, yapıyorum. Evet. Ne lazımdı? Kıyma.
Tabii sadece kıymayla olmuyor.
Tabii ki. Neli olsun peki? Sebzeli mi olsun?
Ekşili.
Ekşili. Tamam. Evet. Başka ne lazımdı? Yumurta. Maydanoz. Bir de soğan.
Nasıl yani? Biliyor musun gerçekten?
Yani tabii ki. Biliyorum dedim ya.
Bu biraz dağıldı gibi.
Küçük bir yol kazası diyelim.
Yani hiçbir yerde de söylemiyordu ki dağılacağını.
İşte o internet tarifleri hep böyle yol kazalarına davetiye çıkarıyor. Ama kötü gözükmüyor gerçekten. Yani ben ilk yaptığımda daha kötü olmuştu.
Yani yiyebilecek misin?
Yiyeceğiz tabii. Yaptın o kadar. Yani kapakta biraz kirlendi ama olsun olsun. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen yemeyecek misin? Gerçekten tadı gayet iyi. Hem hepsi dağılmamış da.
Şu hazırladığınız sürpriz. Yani Mert'le. Ne olduğunu söylemedin. Ne oldu? İyi misin?
Önemli bir şey değil.